İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Pandemiden sonra popülerliğini daha da arttıran tiny house'larla ilgili tüm merak edilenleri iş insanı Galip Ölmez'le konuşacağız.
Tiny House'u Türkiye'ye getirme fikri esasında Tiny House'ların mimari yapısının oldukça sevimli olması kaynaklıydı. Pandemi sonrası insanların evlerine kapanması insanları biraz daha doğa yaşamına ve doğa formuna itti. Pandemi sonrası doğada yaşamanın sembolü Tiny House'lar oldu.
Galip Bey, tiny house'ları ne tür arazilere konumlandırabiliriz?
Tiny House'lar Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre inşa edilmiş karavan tipi yaşam formlarıdır. Dolayısıyla bir vasıta hüviyeti olmasından kaynaklı sit alanı hariç olmak üzere imarlı ve imarsız tüm arazilere konumlandırılabilir. Ende 2,55, boyda maksimum 4 metre, ağırlık olarak da 3500 kilogramı geçmememiz gerekiyor. Burada genellikle karkas yapısı hafif çelik veya demir profil veya ahşap karkasla planlanıp ardından iç ve dış yapıda kullanımına uygun olarak bir ahşap form düzenleniyor. Yine içinde tuvaleti, banyosu ve hatta loft katı olan modelleriyle beraber yaşam imkanı biraz daha fazlalaştırılıyor.
İş insanı Galip Ölmez, küçük evlerde yapı malzemelerinin kullanım ömrünü etkilediğini belirtirken buna bağlı olarak küçük evlerin 5 ila 50 yıl arasında kullanım değişkenliği gösterdiğini söylüyor.
Tiny House satın alırken öncelikle doğru üretici seçilmeli gerekir. Bu birinci sıradaki bir kavram. Doğru üretici doğru standartlarda iş sağlığı güvenliği önlemlerine dikkat ederek oluşturulmuş bir üretim bandı, bir üretim tesisi veya fabrikası olması gerekir. Buradaki uzman kalifiye işçilik yine belirleyici faktörlerden bir tanesi. İkinci olarak konumlandırıcı arazi çok önemli. Üçüncü olarak Tiny House'un konumlanacağı iklim koşulları seçimde yine bir etken. Dördüncü olarak da Tiny House'u ne amaçla kullanılacak? Bunların hepsi Tiny House seçimindeki dört altın kuraldır.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.